Herkese merhaba arkadaşlar, ben size bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi Minecraft Skywars oynuyoruz. Hoppa, güzel. Şöyle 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 yapacağım. Bunu açacağım. Buradan bir şey çıkartamayacağım tabi her zamanki gibi. Şunu atacağım. Buradan şöyle bir şeyler çıkartacağım. Böyle böyle gideceğim. Bunu alacağım. Sonra buraya geleceğim ve şöyle yapacağım. Fazla da ses çıkartamayacağım. Çünkü herkes beni dinliyor. Şöyle yapacağım. Sonra ben bu adama gelip buradan güzel rektimi alıp atıp alacağım abi bu adamı. Tamam, şöyle yapacağım. Gayet güzel. Şu anlık bu anlık durumumuz gayet iyi. Peki elemanı da hemen seri bir gidiş yapalım. Selamünaleyküm kanki. Hop, sen de bir artık ne diyeyim, ruhuna el Fatiha mı? Alevden çehre artık elmas kılıçta mı? What? Oha, ölümsüzüz artık. O zaman ölmeyiz artık. Şimdi şöyle bir gidelim. Temiz bir atlayış. Güzel bir şeyler. Lan. Lan öl öl. Ölümsüz ya adam. Kardeş bak, bendeki kılıç sende olsa dayanamazsın. Ben seni bir alayım. Tamam, diğeri gelecek. 1v1'iz. Gelsin alalım. Hop. Hadi bay bay. Güzel. GG. Güzel bir roundtu. Şimdi hemen ikinci parta geçelim. Evet, ikinci partla karşınızdayım aslında. Böyle bir şeyler yaptım. Şimdi Skywars'tayız. Hop, atladık. İkinci part güzel olacak gibi. Şunu şöyle alırsam ama gerçi adalar uzak. Ya birisi yine bir nota bloklarıyla yine bir şeyler yapıyor. Şunu da yiyeyim de hemen şuradaki clean up'ı kesmek istiyorum. Oo, tamam. Güzel. Şurada bir clean up var, gördüm. Canın kaç? Güzel. Abi ne yapıyorsun ya? Gerçekten tuzak falan mı ya? Bu ne? Ya kardeş. Ciddi misin ya? Of. Bunun için mi uğraştın? O kadar saatlerce gelmedin. Durun abi, şu adama bir şeyler atalım. Fight edelim. Lan abi bunun için mi uğraştık ya? Aşağı düştü adam. Şu gap'i alayım. GG. Güzel, evet. Bunu da Ender Dragon'ların sayesinde aldık. Hadi bir sonraki parta geçelim. Evet, bir sonraki parttan selamlar. Kaçıncı oldu bu ya? 3 mü? Herkese bu arada abi görmüş olduğunuz gibi yeni bir karakter. Onu söyledim mi bilmiyorum ama olsun. Yeni karakter, yeni karakter. Oltamız yok.
Hadi ya. Aga be, yazık, bak bak. Aga be. <laughs> Aga be. Adama yazık oldu ama olsun. Hayır. Aga be, yazık oldu ama olsun. <laughs> Bu arada ses kayması yok, iki kere dedim. Burada sandık var mıydı ya? Hadi düş artık. Allah, oyun takılıyor. Evet, bay bay. Bay bay. Evet, 3. partta kazandık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.
They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. Ooh.